21 Şubat Dünya Anadil Günü'nü aslında sormak istiyoruz. Dünya Anadil Günü. Öncelikle anadil deyince aklınıza ne geliyor?
Anadil deyince ben Kürdüm. Bir kere Kürtçe geliyor.
Peki Türkiye'de diğer
Tabii ki herkesin kendi ana dilinde gayet doğal, serbestçe konuşması, eğitim görmesi gayet doğal bir şeydir.
Ana dilde eğitimin gerekli olduğunu düşünüyorsunuz. Peki Türkiye'de neden bu oluşturulmuyor? Sadece Kürtçe değil, başka diller de var yok olmak üzere olan.
Peki siyasi şeyleri biliyorsunuz zaten. Bir yasak var. Sadece tek dil, tek millet olarak düşünüyorlar. O da yanlış bir şey.
Birçok Avrupa ülkesi de aslında birden fazla dil kullanabiliyor. Türkiye'de bu neden mümkün değil?
İşte Türkiye'deki siyasi rejim bir kere şey yerine oturmamış. Onun için dünyanın her yerinde ana dilde herkesin eğitim, konuşması, görmesi gayet doğal bir şeydir. Olması gereken bir şeydir.
Bildiğim kadarıyla şu an İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Kürtçe ile ilgili çalışmalar oluyor. Gerek yani ülkemizin vatandaşları hangi dilde konuşmak istiyorlarsa Çerkez hepsine destek verilmesi gerekiyor. Herkes bu konuda eğitim alabilir. Devlet kademelerinde bu şekilde hizmet almalıdır.
Ama resmi dil seviyesine geçmek bence biraz da konuşma oranlarıyla alakalı da bir şey. Sonuçta bir zamanlar öyleydi de sonra ayrıldı diye bir durum yok. O yüzden bu konu engellenmemeli benim kanımca. Ancak o ana dilin birkaç ana dil seviyesine geçmesi Türkiye'de biraz yani çok
Yani o dilin artık yazım halinin oluşması, tamamıyla konuşuluyor olması üzerinden aslında resmi dil olarak kabul edilmesi gerektiğini mi savunuyorsunuz?
Yakın gelecekte yani bunun çok gerçekleşebilir olduğunu düşünmüyorum. Ama bunun engellenmesi, önüne geçilmesi çalışmalarını kesinlikle desteklemiyorum. Özgür bir şekilde öğrenme, yazma, aktiviteleri gerçekleşmeli. Ancak ana dil olarak birkaç dilin şu an Türkiye'de olması bilmiyorum çok, yani kendi görüşüm olarak değil de mümkün mü? Onu bilmiyorum yani.
Genel olarak yani bir insan ana diliyle mi eğitim almalı yoksa farklı diller, yani resmi kullanılan dillerle mi eğitim almalı?
Devlet kurumlarında resmi dili öğrenmeli bence. Kendi aile içinde ve sokakta, çevresinde istediği dille konuşmalı diye düşünüyorum ben. Çünkü bu konuda bir mutabık olmak gerekiyor diye düşünüyorum.
Yani resmiyette belirlenen dil ama onun dışında kültürün gerektirdiği dil.
Evet, belirlenen dilden kastım illa Türkçe olmalıdır demiyorum. Başka diller belirlenirse o da olabilir ama şu an için Türkçe özelinde konuşuyorum. Zaten ben sadece Türkçe özelinde konuşmayacağım. Buradan herkesin vermesi gereken mesajı vermem gerekiyor. Dünya üzerinde yaşayan herkes kendi ana dilinde rahatça konuşabilmeli, sokaklarda gezebilmeli. Herkes de bunu desteklemeli diyoruz. Buradan herkese iyi günler diliyoruz.
21 Şubat Dünya Anadil Günü.
Anadil hakkında ne düşünüyorsunuz? Öncelikle onu soralım.
Türkçe olarak.
Yani şu an Türkiye'de konuşulan Türkçe.
Yani ne düşünüyorum? Çok güzel dilimiz var bizim. Yani diyeceğim bu kadar.
Peki Türkiye'deki diğer halkların dilleri? Başka konuşulan diller de var Türkiye'de. Sonuçta karma bir ülke.
Tabii ki lazım olduğu zamanlar çok oluyor. Bize de soruyorlar. Benim kafem var mesela. Geliyor dışarıdan insanlar, ne dediğini anlayamıyorum. Çok çaresiz kalıyor insan. Bilmek çok güzel bir şey tabii ki.
Kültürel kaynaşma gerekiyor aslında.
Tabii ki mutlaka, mutlaka, mutlaka kaynaşma gerekiyor.
Bu konuda neler yapılması gerekiyor?
Ama eğitim. İlkokuldan eğitim. En
Ya herkes ana diliyle eğitim mi almalı?
Tabii ki eğitim almalı. Bence eğitim.
Ana diliniz ne?
Türkçe.
Türkiye'de resmi dil de Türkçe. Peki Türkiye'de sadece Türkçe mi konuşulur? Yani sadece tek Türkler mi vardır?
Her dil var yani. Arapçası var, Lazı var, Gürcüsü var, Çerkezi var. Her şey var, her insanlar var.
Peki ana dilin tamamıyla burada konuşulduğunu düşünüyor musunuz Türkiye'de?
Ne bileyim yani olan da var, olmayan da var. Yani anadilde yani ne bileyim adam Kürtçe konuşuyor, Türkçe konuşuyor. Bilemem ki. Ben yani Türkiye'de yaşadığım için sadece bu dili biliyorum. Başka bir şey bilmiyorum.
21 Şubat Dünya Anadil Günü.
Ne günü?
Dünya Anadil Günü.
Ana dili.
Evet.
Buyurun, benim de ana dilim var.
<laughs> Öncelikle ana dil konusunda ne düşünüyorsunuz onu soralım. Oradan başlayalım.
Ben Zazayım. Kendi dilimi çok seviyorum ama yok olan bir dil maalesef. Belki çok az birkaç kelime biliyor. Ama bize baktığınız zaman bizim grubumuz zaten kendi dilimizi neredeyse unuttu. İnsanlar önce kendi dilini gerçekten çok iyi bilmeli, kökünü iyi araştırmalı, kelimelerin unutulmasını engellemeli. Yani kendi dilimiz unutulmasın. Bunun yerine yeni, mesela çevremizde birçok şey yabancı, okuduğunuz bütün kelimeler yabancı. Bu neye sebep olacak? Nasıl bizim kendi ana dilimiz nasıl unutuluyorsa zamanla kendi Türkçe dilimiz de bu sefer kaybolacak.
Türkiye'de ne konuşuluyor?
Yani bir sürü dil konuşuluyor Türkiye'de. Yani Türkçeyi düzgün, normal konuşan bulabiliyor musunuz?
Mesela
Sizce var mı? Var mı?
biz de size soruyoruz ne düşünüyorsunuz diye. Türkçe'de mi artık asimile olan diller arasına giriyor?
Ki canım yani.
Peki diğer halklar, diğer halkların dilleri Türkiye'de çeşitlilik gösteren bir ülke zaten.
Zaten ben 60 kuşağıyım. Yani ana dil dediğiniz zaman biz Türkiye topraklarında yaşayan insanların ana dili nedir? Türkçedir. Ama ben bir otobüse bindiğim zaman ya da bir topluluğun içinde bir dünya konuşulan dil duyuyorum. Ha bu kötü mü? Hayır değil. Ama eski yani nasıl söyleyeyim? Bir sürü cümleler, bir sürü kelimeler üretildi.
Var mı? Sözlükte var mı? Yok.
Nereden türetildi Türkçenin arasına?
Yani insanların yıllar geçtikçe konuşmalar değişti. İnsanlar birbirlerine lakap takıyorlar hanımefendi. Yani seviyesizce görüşmeler, konuşmalar ve biz ne yazık ki toplum olarak da otobüslerde, toplu yerlerde ve bunlara şahit oluyoruz.
Öncelikle siz bir yurttaş olarak anadil hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu soralım.
Anadil hakkında. Neticede herkesin bir annesinden öğrendiği dil var. Bu dillerin sayısı binlerce. Ama bunların içinde bir baskın diller var, hakim diller var. Şu an bu diğer dillerin çoğu ölmüş durumda. Yazık oluyor. Dil kültürün en önemli parçası ve insanlar doğduğu ana dilini çoğu unutuyor. Hakim dilin etkisi altına göre yazık oluyor.
Evet, Türkiye'de de benzer örnekleri var. Yani Çerkezce aslında hiç konuşulmayacak noktaya geldi. Çok az kaldı sayısı. Ermenice'dir, Rumcadır, Kürtçedir. Birçok dil var. Bunlar da yok olma aşamasına gelindiği söyleniyor. Böyle çalıştaylar falan yapılıyor. Nedeni nedir? Neden Türkiye'de bu kadar halklar varken dil bu kadar yok oluyor?
Şimdi çeşitliliği zenginlik olarak da görebilirsiniz, tehlike olarak da görebilirsiniz. Evet, sonuçta nasıl gördüğümüz rakamlarla belli. 1900'lerin başında İstanbul'un nüfusunun 1/3'ü yaklaşık Müslüman değildi. Hristiyan ve diğer dinlerdi. 2/3'ü Müslümandı. Şu an gelinen noktada %99'u Müslüman, %1'i Müslüman olmayan bir küçük azınlık. Konuşulan dillere baktığınızda yine 1900'ün başında Türkiye'de, yani İstanbul'da işte Türkçe, Rumca, Ermenice ve Yahudilerin birkaç farklı dili vardı. Onlar konuşulurdu. Şu an konuşulan İstanbul İstanbulcası, İstanbul Türkçesi. Ve Türkiye'de genel olarak bundan çok da mutlu gözüküyor insanlar. Bu zenginliğin kaybolmasını yararlı bir sonuç olarak görüyorlar. Ben de hayretle bakıyorum. Mesela Kafkaslar'da 50 küsur dil vardır ve bu dillerin hepsi de orada yaşar. Rusya'ya bakıyorsunuz, özerk cumhuriyetlerin içinde özerk bölgeler vardır, bu diller yaşar ve o dilin hem alfabesi hem dilin kendisi yaşar. Küçük bölge meclisleri vardır, o diller konuşulur. Bu bir zenginlik olarak görülür. Farklılık güzel bir şeydir, çeşitlilik. Biz Türk dışında burada kimse kalmasın, Türkçe dışında başka hiçbir dil konuşulmasın diye düşünüyoruz. Herkes de dinin sahibi olsun.
Birçok gelişmiş
Belli bir dinin inancına sahip olsun.
tek tipleşiyor muyuz?
Tek tipleşiyoruz.
Şimdi bizim toplumda Türkçemiz bitmiş durumda.
Halk da değişiyor, diller de değişiyor, her şey değişiyor. Yabancılar geliyor ve ben de hiç sevmiyorum, kızıyorum ama kim ne yapıyor? Yapan birileri var mı bir şey? Yok. Bizler çocuklarımıza öğreteceğiz, düzgün konuşacağız. Kendi dilini de tanıyacak, diğer dilleri de tanıyacak ama önce kendi dili, öz dili. Tabii ki öğretmenleri de yardım olacak, ailesi de yardım olacak. Desteklemek isterim. Varsa elimden geleni yapıyorum. Kızıma yardımcı olmaya çalışıyorum etrafımda da. Ama dilimiz kötü. Gençler konusunda birazcık sorunum var.
Peki Türkiye'de başka halklar da yer alıyor biliyorsunuz. Herkes farklı farklı diller konuşuluyor. Bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Bu toplumun çeşitliliği tabii ki dil olacak. Herkes kendi diline ortak bir dil konuşulsun ama düzgün konuşulsun. Şimdi siz farklı bir dilde, ırktan geliyorsunuz. Kendi dilinizi konuşacaksınız ama toplumun da bir ırkı var. Toplumun da bir dili var, anlaşılırlığı var. Herkes kendi dilini konuşursa ne olacak?
Anadil deyince insanların kendi ana dilleri, yani Türkiye'de yaşıyoruz, Türkçe konuşuyoruz. Ana dilimiz Türkçe.
Peki diğer halkları da düşündüğümüz zaman Türkiye'de birçok etnik grup var. İşte Lazı, Kürdü, Çerkezi, Rumu, Ermenisi vesaire. Bunların ana dillerini rahat konuşabildiklerini düşünüyor musunuz?
Yani aslında öyle bir kısıtlama yok. Herkes ana dilini konuşabilir ama tabii bazen insanlarımız tarafından bu pek şey karşılanmıyor ama karşılanması gerekiyor aslında. Herkes kendi ana dilini konuşmalı diye düşünüyorum.
Yani ana dilinin aslında topluma bir zarar değil faydası olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii ki bunlar renktir bunlar yani kazancımızdır bunlar yani kültürümüzün bir parçası bunlar. Yani bunlardan vazgeçemeyiz yani.
Peki bu toplulukların
Yok sayamayız. Yok saymak olmaz tabii ki.
ana dillerini konuşma taleplerini nasıl karşılıyorsunuz?
Gayet haklı talep.
Yani ana dilde eğitim talep ettikleri zaman.
Ya haklı taleplerdir yani. Gayet doğal karşılıyorum. Olması gereken şeyler bunlar.
Anadil kişinin annesinden öğrendiği dildir. Hepimizin bir dili var. Annemizden öğrendiği. Çeşitli ırklardan gelen diller var. Onlara sahip çıkmalıyız. Ana dilimizi güzel kullanmalıyız. Ana dillere saygı duymalıyız diye düşünüyorum.
Türkiye'de ana dillere saygı duyuyor muyuz?
Türkiye'de ana dillere Saygı duyulmuyor.
Neden?
Geliştirilmiyor. Hiç sebebini hiç bilmiyorum. Ama onlar bizim renklerimiz, çeşitlerimiz, varlığımız, kültür varlığımız, sahip çıkılmasını isterim.
Yani birçok halk var Türkiye'de. Lazı, Çerkezi, Rumu, Kürdü, Türkü vesaire. Karışık yaşıyoruz. Ana dil talepleri var birçok halkın. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani bu konuda eğitim görmek ve resmi dil. Evet.
Taleplerin karşılanması taraftarıyım. Yani önce Türkçe öğretelim, sonra okuma yazma öğretelim. Bilmiyorum ama ana dillerini korumak lazım.
Yani dil zenginliktir aslında.
Bizim zenginliğimiz o, kültürümüz, kültür hazinemiz, kültür mirasımız.
Yani birçok ülkede, gelişmiş ülkelerin içinde yer aldığı birçok ülkede birden fazla resmi dil kullanılırken neden Türkiye'de sadece Türkçe kullanılıyor?
Bence de niçin kullanılıyor? Yani insanlar, yani diyelim sokakta İngilizce konuşana saygı duyuyoruz, Fransızca konuşana saygı duyuyoruz. Ama insanların kendi dillerini konuştuğu zaman, aa o şöyle konuşuyormuş diyoruz. Bu güzel ve hoş değil. Ben öyle düşünüyorum.
Ana dilim Türk olduğum için Türk.
Peki Türkiye'de birden fazla etnik grup var, halklar yaşıyor.
Olabilir.
Kendi ana dillerinin konuşulmasını istiyorlar ve talepte bulunuyorlar.
Konuşabilir.
Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Serbest. Kimse bir şey demiyor. Demez de. Yani bu anlayış, bu kültür bu toplumda var. Rahatsız da olmuyor.
Eğitim noktasında,
Nasıl?
ana dilde eğitim talepleri olan halklar var.
Eğitim de olabilir. Yani bir Ermeni, bir Yahudi veya bir Rum ailesinin çocuğu okuyabiliyorsa diğer farklı kültürdeki insanlar da okuyabilir. Okullar olabilir. Gayet.
Resmi dil konusuna nasıl yaklaşıyorsunuz?
Değil. O biraz çok daha bir farklı. Yani bu memleketin resmi dili Türkçe ise herkes Türkçeyi bilsin, ziyan yok. Eğitimini alsın, kültürünü de alsın. Aile arasında kendilerini anladığı insanlar arasında konuşabilir ama devletin makamlarında o biraz düşünce.